Lan Ahmet, oğlum geliyorlar geliyorlar, senin haberin yok galiba. Öğretmenler odasının yanında duydum. Eyvah, ne yapacağız oğlum? Eyvah. Oğlum ne oldu, kim geliyor lan? Oğlum cuma günü bize aşı yapmaya geleceklermiş. İçimizden geçecekler kolum. İçimizden mi geçecekler? O ne lan? Yani oğlum iğneyle içimizden geçecekler, ne yapacağız bilmiyorum ya. Kolum kolum eyvah.
Ha ha, Osmanlara bak, iğneden korkuyorlar. <laughs>
Manyak Hatice, iğnenin boyu bu kadar. Ne yapacağız bilmiyorum ben ya. Kolum çok acıyacak. Okula gelmesem mi acaba? Kaçsam mı okuldan ya? Hocam merhaba. 2019 yılında bütün okulları aşımızı yapmış bulunmaktayız. Sıra sizin okula geldi. Buradaki tüm öğrenci... Bu cuma günü değil miydi Ahmet? Eyvah! Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Eyvah eyvah.
Eyvah! Aşı mı? Ben çok korkarım ya. Eyvah kalbim. Öğretmenim kalbim ağrıyor öğretmenim.
Lan bizim Hatice'ye bak. O öğretmenim Hatice bayıldı. Öğretmenim Hatice bayıldı öğretmenim. Abla bak ben psikopatım. Yavaş vur tamam mı iğneyi? Eyvah. Kolum kolum kolum. Ey ay. Hocam bunun cevabı 20 mi? Ne alaka lan 20 ile? Alakası bile yok. Hocam siz şimdi bana bilerekten mi yapıyorsunuz acaba? Bak sabahtan beri size yemin ediyorum. Bak ağzımdan bir şey... 55 defa komşuya gidip geldim, bu ne komşuymuş ya. Tahtaya çıkacağım şimdi. Le havle ve la kuvvete illa bilazım ya. Bak başım ağrıdı bak. Komşuya git, ondan onu al. Komşuya git, ablasını al. Komşuya git, babasını al. Ama hocam bak komşuya da gidiyorum. Onluğumu da alıyorum. Ben böyle komşunum ben. Şimdi en baştan bir yapmaya çalışacağım. Onluk aldık. 20'lik de aldık. Okey. Oradan onu at. Onu da onu at. Komşuya git. Komşunun amcasına git. Komşunun halasına git. Koyayım böyle komşunun ben. Yok hocam yok. Git git bitmiyor. Ben matematikçi falan olmaz benden. Yok aman. Zaten bakkala gittiğimizde de hocam bize ekmek alırken kesirleri sormuyorlar. Sadece onluk alabiliyoruz komşudan. Neden mi?
Osman oğlum bana bir ekmek alır mısın? 10 lira veriyorum. Üstü senin olsun.
Bak komşudan onluk aldık, üstü de bize kaldı. Burada ne kalıyor bize? Yok. Cevabı bulamıyoruz. Kesirler. Keserim lan böyle kesirleri.
Hocam merhaba.
Onluk. 20, 30.
2019 yılındaki bütün aşıların sonucunda çok iyi yerlere geldik. Sıra şimdi sizin okulda.
Aşı mı?
Buradaki öğrencilere aşı yapacağız.
İlk aşı mı? Hocam ben aşı oldum ömrü hayatımda bir defa, daha da olmam. Harbi söylüyorum, daha da yok. Aşı maşı yok ya. Bizim şeyimizde yok zaten öyle şeyler. Hemşire abla bir şey soracağım. Bizi neden aşı yapıyorsunuz?
Bu yıl hiç hasta olmayacaksınız.
Vay be, bir aşı oluyoruz demek hasta olmuyoruz. Ama hasta olursam dava açarım bak size.
Öyle değil, mikroplardan Musunuz yani?
Yok yok yok, ben almayayım. Benim zaten olduğum yerler mikrop zaten. Yok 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 yok, ben hasta olmam zaten. Ben aşı maşı olmam. Aşı maşı olmam. Yok canım, beni daha kimse var ya aşı maşı, beni daha babam ikna edemiyor. Yok, aşı olmam ben. Ulan aşı olmam dedim de. Abla yavaş, abla bak sağ kolum bak zaten bu. Dikkatli ol ha. Oo, oo. Abla.
Ay! Bak sesim değişti. Lan ne oldu bana? Eyvah!
Hocam merhaba. Geçen toplantıda konuştuğumuz gibi çocukların aşı vakti geldiğini düşünüyoruz. Ne aşısıymış lan bu? Ben bir 8. sınıfta aşı oldum, daha da aşı olmadım ben. Lisede yeni kural mı çıkmış? Hocam şimdi biz aşı olacağız ya, bunun yan etkileri var mı? Ne bileyim böyle belki rüyamızda karabara görürüz. <laughs> Şşş, tamam lan, ayıp hemşire bak, ayıptır oğlum ya, misafir gelmiş buraya. Yok evladım, sadece 3 gün sağ kolunu kaldıramazsın o kadar. Duyamadım doktor abicim benim. Duyamadım 20 yıl okumuş abicim benim. Ne? Sağ kolumuzu kaldıramayacağız. Beyler. Şşş. Samet kanka gel. Gel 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 gel. Oğlum zaten diğer ders olacağız aşıyı. Kanka bak şimdi. Sana çıkışta tam 50 lira para vereceğim. Oğlum sağ kol bize lazım lan. Şimdi aşıları yok et. 50 lira senin. Kanka bak kutusu hemen öğretmenler odasında, aşıları yok et. Ne? 50 lira mı? Ne yok etmesi oğlum, ben onları yerim bile, yerim yerim. Lan yeme yeme, ne yemesi lan? Yok et yeter. Kodumun şişkosu onu bile yiyor. Osman operasyon tamam. Samet yapıyorsun bu işleri Samet. Çıkışta yanıma uğra.
Hocam bizim aşıları siz gördünüz mü? Biz kutuyu bulamıyoruz da. Siz bir yere koydunuz mu acaba?
Hocam onlar depoda değil. Samet'in midede. Hadi bakayım. Oley! Sonunda var ya teneffüse girdik ya. Vallahi var ya karnım açlıktan ölecekti. Allah'ım ya Rabbim ya.
Osman'a bakma lan.
Ne yapacağım lan, gerizekalı Gizem. Vallahi karnım açlıktan ölecekti zaten. Neyse annemin bana almış olduğu simitleri yiyeceğim. Kaç tane simit yesem acaba? Zaten bir tane vardı, ne kaç tanesi? Hemen onun yarısını yiyeyim. Diğer yarılarını da diğer teneffüslerde yerim. Bu simidin tadına bayılıyorum ya. 1 lira olsa bile. Vallahi 2 liraya çok güzel lezzet.
<laughs> Osman'a bak simit diyor fakir. <laughs>
Ne olmuş yani simit yediysen? Sen kendin orada ne yiyorsun? Hamburger yiyorsun. Ne olmuş hamburger yiyorsan? Benim simidim daha güzel. Kıskanma simidimi.
Ne kıskanacağım, bunun içinde patates var. <laughs> Seninkinin içinde ekmek.
Patates mi?
<laughs>
Canım da çekmedi değil, patates olsa da yesek. Ya yo, ben patates sevmiyorum ki. Benim simidim daha güzel. Mal. Seni vallahi öğretmenime diyeceğim ki dalga geçiyor benimle ya. Vallahi.
Abi yatmadan önce vallahi de billahi de koydum ben bunu cebime ya. Ben bu parayı evde var ya bir haftadır en az 4 kere unuttum ya. Abi cebimde de para yok. Abi herkes yemek yiyor. Oha. Abi cebimde de para yok. Bismillahirrahmanirrahim ya. Oha, Abdül Samet'e bak, evi getirmiş yanına evi. Azıcık alttan böl desem verir mi? Vallahi yoksa açlıktan öleceğim. Abdül Samet kanka azıcık alttan böler misin ya? Vallahi bir şey değil mi? Karnım açlıktan ölecek mi birader? Vallahi öleceğim. Yok tamam, aman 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 aman. Bu hamburgeri yemiyor, yutuyor oğlum bu, yutuyor. Yok Abdülsamet afiyet olsun kardeşim benim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, sağ ol. Sen ye, sen ye, sen ye. Beni de yiyecek, vallahi beni de yiyecek. Oğlum vallahi billahi var ya herkes yemek yiyor ya. Kimden borç para istesem acaba? Ah Gamze. Gamze kanka bir iki liran varsa bana borç verir misin ya? Sana ben yarın getiririm, hemen ertesi gün bak, karnım çok aç.
Lan Osman en son benden bir hafta önce para aldın, daha o gelmedi. Yok sana para bana.
He, ben senin o parayı ne yaptım? Kız da haklı. Vallahi aç kaldık. Ah buldum. Beyza'nın simidini mi çalsam acaba? Vallahi simidini çalacağım şimdi Beyza'nın. Oh karnım şimdi.
Ya getir simidimi gerizekalı.
Eyvah! Yemin ediyorum var ya, parasızlık bizde diz boyu abicim, diz boyu. Bütün paraları yatırdım iddiaya. 1 lira kalmadı cebimde, 1 lira kalmadı. 4 maçtan yattık, 4 maçtan. Abi şimdi mantıklı değil mi? Bütün parayı yatırırsan iddiaya cebinde 5 kuruş para kalmaz. Hocam bir haftadan kalan ekmek var da çantamda, onu yesem bir şey olur mu ya?
Lan geri zekalı, ben fizik hocasıyım. Nereden bileyim, doktor muyum lan ben?
Adam da haklı anasını satayım, ben ne diyorum ya? Oğlum ben fizik hocasına ne soruyorum? Neyse ben bir hafta kalan ekmeği yersem Allah'ım inşallah ölmem. Bismillahirrahmanirrahim. Kul faallat Allahü samet lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah'ım inşallah ölmem. Bismillahirrahmanirrahim. Mağaranın en diplerinden çıkarttım bunu. Bir iki gün üç gün dayanır bana bu ekmek. Allah'ım fakirlikten öleceğim, bana yardım et ya.